Arkadaşlar herkese selamlar, herkese merhabalar. İyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizlerle birlikte A Y T tarzı soru çözümlerimize devam ediyoruz. Sınav benzeri bir sorunun daha çözümünü birlikte yapalım arkadaşlar. Eğer hazırsanız sorunun çözümüne geçelim. Gerçek katsayılı ve baş katsayısı bir olan arkadaşlar ikinci dereceden bir Px polinomu verilmiş. A ve B pozitif. Dikkat, Px'e A birim öteleme yapılmış ve bir reel kök olduğuna göre Px artı eksi dokuz polinomunun kökleri B ve eksi B olmak üzere, yani simetrik kök olduğundan bahsetmiş. P B eşittir bir olduğuna göre A artı B'nin toplamı kaçtır demiş. Arkadaşlar gerçek katsayıda baş katsayısı bir olan ikinci dereceden bir Px polinomu veriliyorsa bu Px polinomunu biz şu şekilde yazabiliriz. Dikkat edelim, A ve B kullanıldığı için biz baş katsayısı bir olan şu şekilde arkadaşlar Px polinomumuzu yazalım. Nedir? Baş katsayısı bir olduğu için bir çarpı x olarak yazacağız. Yani x kare artı mx artı n olarak ne yapalım arkadaşlar? Bu polinomumuzu ifade edelim. Bu polinomumuzu ifade ettikten sonra A ve B pozitif gerçek sayılar olmak üzere verilmiş. Ve arkadaşlar dikkat etmemiz gereken şurada polinom, polinomun köklerinin b ve eksi b. Benim dikkatimi çeken şu oldu. Hani polinomun kökleri b ve eksi b ise aslında simetrik kök olduğundan bahsediyor değil mi? Simetrik kökü var demektir. Simetrik kökü varsa arkadaşlar ne yapabiliriz? Simetrik kök olayından, yani birinci kökün bir tanesi x bir dediğimiz kısmın b olduğunu, x iki dediğimiz kökün de arkadaşlar eksi b olduğunu söyleyebiliriz. Bunlar simetrik kök. Simetrik kök olduğu için köklerin toplamı nedir arkadaşlar? Yani x bir artı x iki yaptığımızda bu köklerin toplamı ne gelecektir? sıfır. B artı eksi b'den kökler toplamı sıfır gelecektir. Normalde ikinci dereceden bir denklem yazarken kökler toplamını nasıl yapıyorduk? x bir artı x iki dediğimiz ifadeyi eksi b bölü a ile buluyorduk. Doğru mudur? Verilen arkadaşlar px polinomumuzda eksi b bölü a yaparsak eksi m bölü birden eksi m ne eşit olacak arkadaşlar? sıfıra. Yani eksi m eşittir sıfır iken m dediğimiz ifade burada ne gelecektir arkadaşlar? sıfır gelecektir. Yani m'i ne bulduk arkadaşlar burada? M'i sıfır olarak bulduk. O halde yukarıdaki verilen px polinomunda m gördüğüm yere sıfır yazarsam px polinomu şu şekilde olacak mıdır? Bakın. M gördüğüm yere arkadaşlar burada sıfır yazarsam verilen polinomumuzu şu şekilde düzenleyebiliriz. Px polinomu x kare artı n olarak ifade edilecektir. Daha sonra arkadaşlar aynı zamanda buradaki b dediğimiz ifade yani denklemin bir köküdür değil mi? Yani kök denklemi ne, yap ne yapacak? Sağlayacak. Eğer kök denklemi sağlarsa yani şurada b'yi alalım arkadaşlar isterseniz. Bakın x bir eşittir b değil mi? Köktür, kök denklemi sağlar. Kök denklemi sağlayacağı için px artı a eksi dokuz dediğimiz ifadenin x gördüğümüz yere b yazıp ifadeyi sıfıra eşitlediğimizde şu şekilde olmayacak mı? Nasıl olarak işte bakın p b artı a eksi dokuz eşittir sıfır. Doğru mudur? Arkadaşlar P B dediğimiz ifade burada neymiş? birmiş. Gördüğümüz yere bir yazarsak bir artı a eksi dokuz eşittir sıfır mı? Arkadaşlar bir artı bir artı a eksi dokuz ise buradaki arkadaşlar bakın burası ne olacaktır? A eksi sekiz. A eksi sekiz eşittir sıfırdan a dediğimiz ifadeyi biz burada ne bulacağız arkadaşlar? sekiz olarak bulacağız. A'yı da sekiz olarak bulduk. Tamam mıdır? Arkadaşlar daha sonra verilen ifadede bakın Px artı a demiş. Şuradaki ifadede. Yani Px polinomuna a birim ötelemekten bahsediyor. O halde burayı ifade edecek olursak verilen Px polinomumuz neydi? X kare artı n'di artık. X kare artı n'e arkadaşlar x kare artı n'e X kare artı n'e bir de a ekledik burada. A birim eklemiş olduk. X kare artı n a oldu ve polinomun yalnızca bir reel kökü varsa, buradan bir reel kökü varsa eğer ifade tam karedir arkadaşlar. Bir reel kökü varsa ifade tam kare. Aynı zamanda arkadaşlar tam kare olduğu için delta nedir arkadaşlar? Aynı, aynı şekilde delta eşittir sıfıra denilebilir. Yalnızca bir reel kökü varsa ifade tam karedir ve delta eşittir sıfırdır. O halde buradaki ifadeyi düzenleyecek olursak şurada bakın ifademiz ne oldu arkadaşlar? X kare artı x kare artı n artı a'ydı. A'nın sekiz olduğunu bulmuştuk değil mi? O halde şurada yazarsak bakın x kare artı n artı sekiz eşittir arkadaşlar ne olacaktı? sıfır olacak. Neden? Çünkü tam kare bir ifade delta eşittir sıfırdır. Verilen ifade delta dediğimiz b kare eksi dört a c'nin sıfır olabilmesi için verilen n artı sekizin olması lazım şu kısmının. Verilen n artı sekiz denilen kısmının arkadaşlar bir kere şuranın sıfır olması lazım. Değil mi? Buranın sıfır olması lazım. O halde bakın n artı n artı sekiz eşittir sıfır ise n dediğimiz ifade nedir arkadaşlar? Eksi sekizdir. N'i de eksi sekiz olarak bulduk. Arkadaşlar n eksi sekizi bulduk. A'yı bulduk. M'i bulduk. Verilen ifademizde bu polinomumuzu eğer düzenleyecek olursak bakın şurada düzenleyelim. Px polinomumuzu arkadaşlar nasıl yazabiliriz? X kare n dedi, x kare bakın x kare artı e, artı n'di arkadaşlar. N değerimiz burada eksi sekiz olduğu için artık polinom ifademiz px eşittir arkadaşlar x kare eksi sekiz olacaktır. Doğru mudur? Daha sonra verilen ifade p bakın neydi? Arkadaşlar P B polinomumuz ne eşitti? bir eşitti. X gördüğüm yere polinomda eğer b yazarsam P B eşittir b'nin karesi eksi sekiz olacaktır. P B dediğimiz ifade polinomda neydi? birdi bakın. Burada bir. P B gördüğüm yere bir yazarsam bir eşittir arkadaşlar b kare eksi sekiz olacaktır. Eksi sekizi karşı attığımda b kare dediğim ifade dokuz olacaktır. Burada arkadaşlar her iki tarafın karekökünü aldığımızda bakın B bir dediğimiz kökün bir tanesi artı üç gelecektir. Kökün diğeri ise eksi üç gelecektir. A ve B'nin pozitif olduğunu söylemişti değil mi soruda? O halde B, B birin arkadaşlar ne olduğu kısım artı üç olduğu kısmı kullanacağız değil mi? Yani buradaki B bir dediğimiz kısmın arkadaşlar pozitif olduğu kısmı kullanacağız. O halde arkadaşlar o halde A dediğimiz kısım A dediğimiz kısım burada ne bulduk arkadaşlar? A, A dediğimiz kısmı sekiz olarak bulduk. M'yi eksi sekiz bulduk. M'yi sıfır olarak bulduk. B'yi de arkadaşlar artı üç olarak bulduk. Bizden istenen soruda neydi arkadaşlar? Bizden istenen soruda A artı B'nin toplamıydı. O halde A dediğimiz kısmın biz sekiz olduğunu bulduk. Arkadaşlar B dediğimiz kısımda biz burada üç olduğunu bulduk. O halde A artı B'nin toplamı lazım bize değil mi? Bize bunu soruyor. Arkadaşlar A'sı sekiz, B'si üç toplarsak arkadaşlar cevabımız on bir olacaktır. Yani cevap A seçeneğidir. Arkadaşlar umarım faydalı olmuştur. Umarım işinize yaramıştır. Bir sonraki soru çözümümüzde görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.